Merhaba, Lümpen proletarya konusuna devam ediyoruz. Hemen belirteyim, bu programdan sonra gelen programda Lümpen proletarya üzerine olacak. Arkasına bir tane daha yapar mıyım? Şu anda bilemiyorum. Anlatırken konunun işte ne kadar bitirilebildiğine bağlı. Normalde Amerika Birleşik Devletleri'nde bu getto ayaklanmalarıyla bağlantılı olarak anlatılan Kara Panterler hareketi ve onun ayrışması üzerinde de duracağım. Onun için yani bundan sonra bir tane kesin, ondan sonra belki bir tane daha olur. Onu bilemiyorum. Şimdi bu program başlığı Lümpen proletarya. Kötü ama önemli. Kötülüğü şuradan geliyor. Marx Engels'in belirlemelerinden geliyor. Onlar Lümpen proletaryayı işçi sınıfının iş disiplininin dışında olan, deklase, şey olan, dağınık, örgütsüz, kolayca karşı devrimci olabilecek, daima işçi sınıfının ayaklanmalarını bastırmakta, işte iktidara yardım eden, Fransa'da 1848 devriminde yaptıkları gibi bir kesim olarak görüyorlar. Hatta bunu sık sık lümpen proletarya dediklerinde bir sınıf olarak değil de bir kitle olarak da değerlendirirler. Neyse, orası önemli değil. Yani sınıf mıdır, kitle midir? Her durumda zaman içinde bu kitlenin kaybolacağını ya da önemsiz denilecek kadar azalacağını düşünüyorlar. Yani bu kesim bir bölümü proletaryaya katılacaktır. Diğer kesim işte burjuvazinin askerleri olacaktır, polisi olacaktır. Yani ayrışacak ve dağılacaktır. Geriye kalanların sayısı da önemli olmayacaktır diye düşünüyorlardı ama öyle görünmedi, öyle olmadı. Lümpen proletaryanın sayısı azalmadığı gibi arttı ve sürekli olarak var oldu. Yani tabii Marx Engels şeyi göremediler o dönemde. Kapitalizmin kendisi zaten lümpen proletaryayı üretiyor en başta. Yani sorun sadece işte topraktan kopmuş, şehirlere gelmiş, ortalıkta kalmış, proleterleşememiş. Dolayısıyla artık şey olan, günlük geçimini sağlama derdinde olan, kolayca karşı devrimci olacak olanlar değil. Kapitalizm sürekli bir şekilde bu kesimi yeniden üretiyor. Mesela şöyle bir örnek vereyim. 20. yüzyılın sonlarından hatta. Diyelim ki 1980'li yıllarda bilgisayar günlük kullanıma girdi. Evet, girdi. 1980'li yıllarda girdi. Bazı meslekler bunun sonucu olarak öldü. Yani mesela eskiden arşiv memurluğu vardı. Çok sayıda insanın çalıştığı arşivcilik vardı. Bitti olay. Yani artık 10 kişinin yapacağı işi bir kişi bilgisayarda öyle kartlar, şunlar bunlar yazmadan, bunları tasnif etmeden, bunları işte dolaplara koymadan, ikide bir kart aramadan yapabiliyor. Bir kişi bilgisayarda bütün bu işi kendisi yapabiliyor.
Peki bu işsiz kalan insanlar, artık çalışma alanı bulamayan insanlar ne olacaklar? Bunların büyük çoğunluğu emeklilik yaşında değil. Ve erken emekli olmak için de yaşları uygun değil. İki şey var. Ya başka bir meslek öğrenecekler ki biliyoruz bu insanların en az 3'te 2'si bunu yapamaz, yapamıyorlar. O zaman şeye geçecekler doğal olarak. Yani işsiz kalacaklar. Çalışmalar artık mümkün değil. Eğer Almanya'da olduğu gibi hani sosyal yardım müessesesi kurumlaşmış bir durumda ise eğer, sosyal yardımdan hiçbir şey üretmeden sadece tüketerek geçinecekler. Yani Marx'ın belirlemesiyle üretim sürecinin tamamen dışına çıkan, hiçbir şey üretmeyen, hiçbir şey yaratmayan insanlar olacaklar. Ya da işte lümpenleşecekler. Yani vesaire, lümpen proleterliğin bir parçası olacaklar. Şimdi burada köyden kopmak, şehre gelmek, burada işte işçileşememek, ortalıkta kalmak söz konusu değil. Kapitalizmdeki teknik gelişme bu durumu sürekli bir şekilde yeniden ve yeniden daha sonraki yıllarda da göreceğimiz gibi üretiyor. Yani lümpen proletarya zaman içinde 20. yüzyılda bunu çok açık gördük. Ortadan kalkmadı. Sürekli var ve üstelik sayısı da azalmadı, artıyor. Şimdi bu programın bundan sonraki bölümleri temelinde şuradan geliyor. Bu proletarya var. Bu kitle var her zaman. Hakkında istediğiniz kadar kötü ve olumsuz düşünebilirsiniz. Bunlar var. Bunlar burjuva toplumunda bir sorun. Burjuvasıyla beraber karşı devrimci de olabilirler. Proletaryaya da katılabilirler. Veya kendi başlarına başka bir şeyler de yapmaya kalkabilirler. Her durumda bunları yok sayamazsınız. Bunlara karşı tavrınız ne olacak? Yani 20. yüzyıl tarihinde değişik ülkelerde sosyalistler bunlara karşı ne dediler, ne yaptılar? Şunu söyleyebiliriz baştan bir cümleyle özet olarak. Tavır negatiften pozitife doğru değişti. Negatiflik bitmedi. Yani bu sınıfın örgütlenmesinin ne kadar zor olduğu, bu sınıfın bu insanların ne kadar başlarına buyruk oldukları, bu insanların işte hemen karşı devrimci saflara pekala geçebilecekleri, bu tespitler ortadan kalkmadı. Bunlar hala duruyor. Ama bunun yanı sıra bu sınıfın kavgacılığı, bu sınıfın işte kendi kendine bazı eylemleri örgütleyebilme becerisi, yani bunlar dikkat çekmeye başladı. Şimdi sırayla gidecek olursak, En başta işte mesela Alman şeyine bakarsak, sosyal demokrasisine bakarsak o dönem Komünist Partileri Sosyal Demokrat adını taşırlardı. Alman Sosyal Demokrat Partisi SPD bu bakımdan aslında Almanya Komünist Partisi'ydi o dönemde. Gerek Karl Kautsky, gerek Franz Mehring, gerek Rosa Luxemburg, daha sonra işte ki yıllarda İtalya'da Gramsci, Marx'ın dediklerini, Marx Engels'in söylediklerini tekrarladılar. Bunlardan bir şey olmaz. Bunlar bir serseri yığındır. Bunlar kolayca karşı devrimci olabilirler. Bunlar sadece proletaryaya zarar verir. Yani aşağı yukarı değişik kelimelerle Marx'ın, Engels'in söylediklerini tekrarladılar. Değişim açık bir şekilde Lenin'le başlar. 1905'te işte şeyde Kışlık Saray önünde gösteri yapan, iş isteyen insanlara askerler ateş açar. En az 100 kişi ölür. Ondan sonra şehre dağılan kitle önüne gelen yeri yağmalar. Bu yağma sırasında kim işçilere, çalışan işçilere aittir, kim lümpen proleteryaya dahildir belli değildir. Bu iki kesim Lenin'in deyimiyle birbirine karışmıştır. Beraber yağmalamaya şey yapmıştır, beraber işte direnişe geçmiştir. Daha sonra tabii direniş şey yapıyor, fazla sürmüyor, bitiyor. Lenin bu özelliğe dikkat çeker. Yani iki kesimin birbirine kolayca karışabileceğine dikkat çeker. Arkasından hem Menşeviklerin hem Alman Sosyal Demokratlarının ve biz anarşiye karşıyız. Böyle sokak çatışmalarına falan biz karşıyız. Yani bunların yanında yer almayız açıklamalarına, yani siz ne söylediğinizin farkında mısınız diye cevap verir. Yani ortada bir katliam oldu. Bir kalkışma oldu. Buna karşı kitlenin bir tepkisi kendini yağmacılık şeklinde gösterdi. Bunlar normal şeylerdir. Yani kitle içindeki hıncını, öfkesini, birikimini bir şekilde boşaltıyor. Yani bu anormal bir şey değil. Bunlar beklenen şeylerdir. Bundan sonra da pekala olacaktır bu tür şeyler. Yani ilk defa bunları lümpen proletaryayı, proletarya karışmış olarak lümpen proletaryayı negatif şekilde değerlendirmeyen sosyal demokratlar, sosyalistler, komünistler içinde bir kişi çıkıyor. Bu Lenin'le başlar. Önceki programlarda söz etmiştim. Hani Bakunin lümpen proletaryada devrimci özneyi görür. O ayrı. Ama şeylerde, diğer kesimde yani Marksistlerde ilk olarak bunu negatif olarak değerlendirmeyen ilk şeydir. Olay Lenin'le başlar.
1900'lü yılların başlarında Hamburg'da olan işçi grevlerinin kırılmasına mesela lümpen proletarya görev alır burjuvazinin yanında. Bu şaşırtıcı bir şey değil, beklenen bir şeydir. Yani lümpen proletarya kolayca burjuvazinin yanına geçmiştir. Çin devriminde keza lümpen proletarya yine vardır. Çin yarı feodal bir toplumdur ama çok sayıda işsiz bulunmaktadır. İşsiz köylü bulunmaktadır. Yani tarımda üretimden kopmuş, oradan oraya gezen silahlı gruplar, önüne gelende saldıran, sadece toprak ağaların değil, şeydir, böyle küçük mülkiyet sahibi köylüyü de şey yapan, hedefe koyanlar vardır. Mao bunlar tabii şiddetle kınar. Bunlar der, yani militandır. Özellikle gençleri iyi savaşçıdır. Ama yani bir önderlik olmayınca, bir örgüt olmayınca bunlardan fazla bir şey beklenmez. Onları yani şey yapmak gerekir, yanımıza çekmek gerekir diye olaya bakar. Şimdi şeye gelince, Bakunin'e gelince, Bakunin'in yaklaşım tarzı olaya bambaşka. O olaya şöyle yaklaşıyor. Mesele üretim meselesi değildir. Üretim araçlarının kamulaştırılmasıyla bu iş bitmez. Esas olan burjuvazinin kafa yapısından, dünya görüşünden, değer yargılarından uzaklaşmaktır. İşçi sınıfı bu değer yargılarının tutsağıdır Bakunin'e göre. Nedir? İşte çalışacak, belli bir ücret alacak, ücretini arttırmak için mücadele edecek. İşte ondan sonra bu ücretini şuraya buraya harcayacak, biriktirecek, belki bir şeyler alacak. Tam bir şeydir. Burjuva toplumunun kafa yapısına sahiptir işçi sınıfı Bakunin'e göre. Burjuva toplumunun değer yargıları içinde kalmıştır. Lümpen proletarya ise tabii o dönemde daha çok kırsal kesimden gelen insanlar bunlar. Henüz burjuva toplumuna entegre olmamıştır. Onun değer yargılarını paylaşmamaktadır. Kırsal kesimden getirdiği bazı özellikleri, işte yiğitlik, militanlık, dövüşçülük vesaire gibi bünyesine taşımaktadır. Dolayısıyla bunlar burjuva kültürüne uzak bir kitledir, uzak insanlardır. Dolayısıyla esas devrimci özneyi proletaryada değil, lümpen proletaryada aramak gerekir. Tabii proletarya da buna katılabilir. Ama Marx'ın tam tersine esas olarak proletarya değil, burjuva değer yargılarından, burjuva anlayışlarına uzakta olduğu için, bunlara bulaşmadığı için veya az bulaştığı için lümpen proletarya, yani henüz toplumda üretime, iş sistemine girmemiş insanlar esas devrimci öznedir diye bakılır. Bu anlayış daha sonra 20. yüzyılda başka insanlarda da kendini anarşist olarak görmeyen, mesela Herbert Marcuse'de de devam edecektir. Bunu gelecek programda buna şey yaparız, ne derler, üzerinde dururuz. Şimdi burada şöyle bir şey var. Almanya'da Karl-Heinz Roth isimli bir araştırmacı var. Bu kişi 1977'de yazdığı bir kitapta şunu belirtiyor. Almanya'da direniş hareketi Tarihte anlatılandan çok daha zengindir. Bunun tarihi yazılmamıştır. Yani Almanya'da Sosyal Demokrat Parti'de, Komünist Parti'de, sendikalarda ayrı, bunların dışında gelişmiş ve önemli eylemler yapmış bir direniş hareketi vardır. Ve bunlar en başta Lümpen Proletarya hareketi tabii ki. Bunun tarihi yeterince incelenmemiştir. Bunun tarihi yazılmamıştır diye belirtir 1977'de. Tabii ondan sonra bunun tarihini inceleyen ve yazmaya başlayanlar da çıkıyor. İşte şey yapıyor, ne derler, inceliyorlar. Değişik şeylere bakıyorlar. O döneme yayınlarını karıştırıyorlar. İşte mesela geçen programlarda gösterdiğim mesela Lümpen Proletarya sadece bunu konu alan ki bir kitaptır. Kitaplardan bir tanesidir bu. Mesela şöyle diyelim, benim Alman tarihini fena bilmem. Yani bilgim iyidir Alman tarihi konusunda. Ama şeye baktığımızda mesela şunu görüyoruz. Almanya'da 1920'li yılların sonlarında 28 ya da 29'da Dünya Serseriler Kongresi toplandığını bilmiyorum. Stuttgart'ta. Hani bu ismi ben koymadım. Kongrenin adı bu zaten. Internationale Vagabunden Kongress. Yani vagabundlar işte serseri, lümpen vesaire demek. Uluslararası bir kongre topluyorlar. Ve polisin bütün engelleme çabasına rağmen 600 civarında insan katılıyor. O zamanki nüfusa göre de bakarsan bayağı iyi bir sayı. Bunun gibi daha başka çok sayıda başka şeyler de var. Bu kesimin yaptığı eylemler de var. Ve yavaştan yavaştan o dönemin Sosyal Demokrat Partisi değil ki artık 1917 Ekim devriminden sonra Sosyal Demokratlar şey yapılmış. Yani bunlar gericidir. Bunlardan ilericilik falan beklenmez, sosyalistlik beklenmez diye görülmüş. Alman komünistleri ayrı bir parti kurmuşlar. 1918-19 devriminin bastırılmasında sosyal demokratlar önemli bir rol oynamış ki bu devrim bastırılırken Karl Liebknecht de Rosa Luxemburg da öldürülür aynı zamanda. Sosyal demokratların eski anlamda sosyal demokrat değil, yeni anlamda, 20. yüzyıl anlamda sosyal demokratların tutumları değişmiyor. Ama Komünist Partisi'nin tutumu tam olarak değişmese bile bir açık bir yakınlaşma gösteriyor bu insanlara karşı. Çünkü bunlar evsiz, barksız, işsiz, hele de 20'li yıllar, 1920'li yıllar Almanya, Birinci Dünya Savaşı'ndan yeni çıkmış, büyük savaş borçları var karşısında.
Ekonomik kriz had safhada. Üzerine bir de 1929 ekonomik krizi geliyor. Yani şimdi bu kesimle bir ilişki kurmak gerek. Bunlar da muhalif düzene karşı. Evet, bizden çok farklılar ama bunlar da muhalif düzene karşı. O zaman ne yapacağız? Bundan sonraki bölümde buna devam ederim. Özellikle şu adı da çok enteresan olan Dünya Serseriler Kongresi üzerinde de dururum. Bu bir tek kongre değil sadece, bunun gibi değişik eylemler örgütlüyorlar. Yayın çıkarıyorlar mesela. Bunları gelecek programda artık anlatmaya çalışırım. Umarım gelecek program biter. Bitmezse ondan sonra bir tane daha devam ederiz. Evet. Daha sonra yeniden görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.